İnananların çoğu cehenneme gidecek. Evet, kulağa korkunç geliyor değil mi? İnananların çoğu cehenneme gidecek. Yani Allah'a, Tanrı'ya iman edenlerin, kutsal yazılara iman edenlerin, peygamberlere, meleklere iman edenlerin çoğunluğu cehenneme gidecek. Bu benim şahsi fikrim mi? Böyle bir şey şahsi fikir olsa dillendirilir mi sizce? Eğer bu Kur'an'da varsa geçerlidir. Evet, bunun bugün size Kur'an'dan olduğunu inşallah göstereceğim. Şimdi Kur'an'daki şu ayetlere dikkatle bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnananların çoğu cehennemliktir. 29. surenin 61 ve 63. ayetlerini okuyacağım. Onlara gökleri ve yeri kim yarattı? Güneşi ve ayı hizmetinize kim verdi diye sorsan Tanrı diyeceklerdir. Öyleyse neden saptılar? Tanrı yarattıkları arasından seçtiği kimseler için rızıkları arttıran ve onu kesintiye uğratandır. Tanrı her şeyin tamamen farkındadır. Eğer onlara ölü toprağı canlandırmak için gökyüzünden suyu kim indirir diye sorsan Tanrı diyecekler. De ki Tanrı'ya övgüler olsun, onların çoğu anlamaz. Tanrı'ya inanıyorlar, yine de cehenneme gidiyorlar. Eğer onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan Tanrı diyeceklerdir. De ki o halde neden Tanrı'nın yanına putlar yerleştiriyorsunuz? Eğer Tanrı bana bir sıkıntı irade etmiş olsa onlar böyle bir sıkıntıyı giderebilirler mi? Ve eğer o bana bir nimet irade etmiş olsa onlar böyle bir nimeti engelleyebilirler mi? De ki bana Tanrı yeter, güvenenler ona güvensinler. Evet, bu ayetlerden de açıkça gördüğümüz gibi inananların da cehenneme gidebileceğini anlıyoruz. Hem de çoğunun. Çünkü çoğunluk putperestlik yapmadan inanmaz. Bu durum kulağa korkunç geliyor değil mi? Ya biz de bunlardan olursak? Çünkü neticede biz de inanıyoruz. Peki bizi kurtaracak inanç nasıl bir inanç olmalıdır? Gökleri ve yeri yaratan kimdir sorusuna tereddütsüz Tanrı'dır diyen birisinin inancında nasıl bir sorun var ki bu kişi cehenneme gidiyor? Şimdi hepinize sorsam, gökleri ve yeri kim yarattı? Buna çoğunluğunuz tereddüt ve duraksama göstermeksizin Tanrı diyeceksiniz. Peki ya inancınız yukarıdaki kategoriye giriyorsa, yani ayetlerin anlattığı kategoriye, ya inancınız Tanrı'nın beklentisini karşılamıyorsa, bunu nasıl bilebiliriz? Rabbimize yücelik olsun. Kendi rahmetinden bizlere bir elçi göndererek vahiylerini bize okudu ve bizlere beklentisi olan inancı açıkladı. Yani kendi katında kabul görecek inancı Rabbimiz bize açıkladı. Şimdi ayete ve dipnotuna bakalım. Her şeyi Tanrı yapıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Onları öldüren siz değilsiniz. Onları öldüren Tanrı'ydı.
Attığın zaman atan sen değildin, atan Tanrı'ydı. Fakat o inananlara böylelikle çok fazla kredi kazanma şansı verir. Tanrı işitendir, her şeyi bilendir. Dipnotunda şöyle söylüyor, Tanrı'ya inanmak onun niteliklerine inanmayı gerektirir. Bunlardan biri de her şeyi onun yapıyor oluşudur. Tanrı'yı tanımadan inanç olmaz. Kötü şeyleri biz üzerimize çekeriz ve Tanrı'nın yasalarına uygun olarak şeytan tarafından gerçekleştirilir. Şimdi burada atan siz değildiniz diyor. Nasıl oluyor yani? Savaştasınız ve oku siz atıyorsunuz. Ama Tanrı diyor ki hayır, atan siz değildiniz, atan Tanrı'ydı. Yani burada ilginç bir durum var. Her şeyi Tanrı yapıyor. Bunun mekanizmasının ayrıntılarına girmeyeceğim çünkü konumuz bununla alakalı değil. Bunun mekanizması nasıldır? Bunu başka bir videoya saklayalım. Ancak her şeyi Tanrı yapıyor. Etrafımızda gördüğümüz her şeyi, bütün atomları, bütün canlıları, bütün bitkileri, havayı, gökleri, yeri, her şeyi ama her şeyi Tanrı yönetiyor. Tanrı karar veriyor. Tanrı'nın izni olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Etrafınızda gördüğünüz bütün hadiseleri Tanrı kontrol ediyor. Dünyada olan bütün gelişmeleri Tanrı kontrol ediyor. İşte Tanrı'yı tanımak, bütün mesele burada düğümleniyor. Tanrı'yı tanımak, Tanrı'yı tanımadan inanç olmaz. Evet, birkaç ayete daha bakacağız. İnananların çoğu cehennemliktir. Başlık bu. De ki kime aittir yeryüzü ve üzerindeki herkes eğer biliyorsanız? Diyecekler ki Tanrı'ya. De ki o halde neden dikkate almıyorsunuz? De ki kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Diyecekler ki Tanrı. De ki o halde neden doğru olana dönmüyorsunuz? De ki her şey üzerindeki tüm egemenliği elinde bulunduran ve hiçbir yardıma muhtaç değilken tek yardımı edebilecek kimdir eğer biliyorsanız? Diyecekler ki Tanrı. De ki nerede yanıldınız? Dipnot şöyle söylüyor. Tanrı'ya olan inanç ancak eğer birisi Tanrı'nın niteliklerini tanıyorsa geçerlidir. Örneğin Tanrı'nın her şeyi kontrol ettiği gerçeği gibi. Tanrı'yı tanımayan inananlar gerçekte inananlar değildirler. İnananların çoğu peygamberler ve azizler gibi güçsüz putları ilahlaştırarak inançlarını geçersiz hale getirirler. Gerçek inanç ile geçersiz inanç arasındaki fark ya da gerçek tek tanrıcılık ile sahte tek tanrıcılık arasındaki fark, Tanrı'nın niteliklerini gereği gibi takdir etmek ile etmemek arasındaki fark gibidir. Takdir etmek sadece düşünce düzeyinde veya söz düzeyinde değil, pratikte olmalıdır. Hayatımızın her bileşeninde bunu gerçekleştirmektir. Şimdi inancın merkezi, inancın ana fikri veya inancın başkentine bakalım. Belki de her şeyin düğümlendiği nokta. Tanrı'nın en temel niteliklerinden olan Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu takdir etmektir. Bu niteliği bilmeden ve bunu takdir etmeden Tanrı'nın mutlak otoritesini takdir etmiş olmayız. Yani Tanrı'nın her şeyde kontrol durumunda olması. Aslında bütün her şeyi bunun etrafında cereyan ediyor. Bütün test sistemi bunun etrafında dönüyor. Her şeyi bizim bu kanaatimizi ölçmeye yönelik cereyan ediyor. Tanrı tam kontrol durumunda mı değil mi? Tanrı'nın mutlak otoritesi var mı yok mu? Bu küçük şeylerden tutun büyük şeylere kadar her yerde geçerlidir. Bizim burada olma amacımızı hatırlayın. Bizim burada olma amacımız Tanrı'nın mutlak otoritesini onaylamaktır. Çünkü biz buraya gelmeden önce onun mutlak otoritesine meydan okuduk. İşte burada onu düzeltmek için varız. İnanç eğer Tanrı'nın mutlak otoritesini onaylayan, Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu onaylayan inanç değilse, o inanç geçersiz bir inançtır. Kuru bir inançtır. Sözde bir inançtır, lafta bir inançtır ve cennete götürmeyecek olan bir inançtır. Şimdi bu o kadar derin bir konu ki, yani daha doğrusu gündelik hayatımızda her şeye nüfuz etmiş bir konu. Gündelik hayatımızda birçok olay yaşarız. O olayların hepsini Tanrı kontrol ediyor. Bu biraz inanması süre alan, inanması noktasında güçlük çekeceğimiz bir kanaat, bir inanç. Ama şu anda benim size konuşmam, şu el hareketlerim, şu kamera karşısına geçmem şu anda Tanrı'nın dizayn ettiği, Tanrı'nın kontrol ettiği bir durum. Şu anda sizin beni izliyor olmanız, bunu Tanrı kontrol ediyor. Bakın bu kadar küçük şeylerden hayatınızda gerçekleşen en büyük olaylara kadar her şeyi Tanrı kontrol ediyor. Bu inancı kalbimize oturtabilecek miyiz? Bu inancı kalbimize indirebilecek miyiz? İşte gerçek inanç budur. Ben Tanrı'ya iman ediyorum deyip Tanrı yokmuş gibi yaşamak inanç değildir. Bu kendini kandırmaktır. Ama kendini kandıran Tanrı'yı kandıramaz. Şimdi size birkaç örnek vereceğim. Yani herkesin hayatına dokunan örnekler olacak. Bu örneklerden birçoğunu kendi hayatınızda görebileceksiniz. Örneğin diyelim ki iş yerinde sizi rahatsız eden bir durum oldu. Size içinize dolup taşan öfke, kızgınlık, kaygı, endişe gibi duygular yön veriyorsa, davranışlarınızı bu duygular yönlendiriyorsa, siz Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu tam olarak takdir etmemişsiniz demektir. Başkasına güç vermişsiniz demektir. O iş yerinde sizi kızdıran kişinin bir gücü var demek istiyorsunuz. İşte bu Tek tanrıcılık tam bir tek tanrıcılık değildir. Bundan arınmadığınız sürece, yani tüm gücü Tanrı'ya vermediğiniz sürece testleriniz devam edecektir. Örneğin başınıza bir musibet geldi ve bu musibet karşısında umutsuzluğa kapıldınız, korkuya kapıldınız ve bu duygular sizi esir aldı. O zaman siz Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu tam takdir etmemişsiniz demektir. Çünkü o musibeti baştan sona Tanrı kontrol ediyor. O anda Tanrı'yı hatırlamıyorsanız ve Tanrı'yı hatırlamak kalbinize bir sükunet vermiyorsa, bir emniyet ve bir güvenlik hissine erişmiyorsanız, sürekli bir umutsuzluk varsa, sürekli bir korku varsa, bir kaygı varsa, aman ne olacak, bittim, her şey bitti hissini taşıyorsanız, siz başkalarının size zarar verebileceğini düşünüyorsunuz. Başkalarına güç veriyorsunuz demektir. İşte bu inanç gerçek bir inanç olmuyor. Çünkü siz hala Tanrı'nın niteliklerini takdir etmemişsiniz demektir. Hala Tanrı'nın mutlak kontrol durumunda olduğunu takdir etmemişsinizdir. Hala Tanrı'nın mutlak otoritesini onaylamamışsınızdır. Evet, musibetler karşısında gerçekten de Tanrı'yı tanıyan birisi sükunetlidir, rahattır, gelip geçeceğini bilir, sabreder. Şiddetinden sarsılabilir ama sabreder ve Tanrı'ya güvenmeye devam eder. Örneğin durumlar sizi depresyona, derin üzüntüye, umutsuzluğa sokuyorsa, gerçekten de böyle bir duruma giriyorsanız, Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu tam olarak takdir etmemişsiniz demektir. Tek tanrıcılığın pratiğini hala yaşamamışsınız. Meyvelerini hala tatmamışsınız demektir. Örneğin rızık korkusu, para kaybı, fakir kalma korkusu yaşıyorsanız, zihniniz sürekli bunlarla meşgul ise nasıl olacak bu durum? Nasıl çıkacağım bu durumdan? İşlerim nasıl iyi gidecek diye korkuyorsanız, endişe yaşıyorsanız, bu korku sizi esir alıyorsa, bu endişe sizi esir alıyorsa, siz Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu tam olarak takdir etmemişsiniz demektir. Tanrı'yı gereği gibi takdir etmemişsiniz demektir. Tanrı'nın her şeye gücü yeten olduğunu dil ile söylüyorsunuz, evet, ama davranışlarınız, tutumlarınız, refleksleriniz, geliştirdiğiniz yanıtlar bu inancın kalbinize inmediğini gösteriyor. Gerçek anlamda Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu tam olarak takdir etmiş birisinde kaygı yoktur. Endişe yoktur, depresyon olmaz, korkuyla hareket etmez, rızık korkusu yaşamaz, gelecek kaygısı yoktur, rahattır, sükunetlidir, dingin ve huzurlu bir ruh haline sahiptir. İşte tek tanrıcılığın ve kendini tamamen Tanrı'ya teslim etmenin ne kadar hayata dokunan derinliklerinin olduğunu anlayabiliyor musunuz? Şimdi lütfen bunu yapamadığımız için, bunu bu ana kadar Yapamadığımız için Rabbimizden özür dileyelim. Rabbim, senden özür diliyorum. Bundan sonra bütün her şeyde senin kontrol durumunda olduğunu hatırlayacağım. Senin kontrol durumunda olduğunu kalbime indirmeye çalışacağım. Lütfen bana bunların yollarını, yöntemlerini öğret. Lütfen bana bu yolda rehberlik et diye Rabbimize dua edelim. Şimdi kendimize biraz daha haşin olalım. Unutmayın, bu bizim son şansımız. Bundan sonra herhangi bir şansımız yok. Ve bağışlanmayacak tek günah şirktir, putperestliktir. Evet, hayatlarımızda basit olaylarda bile Tanrı'dan başkasına güç veriyorsak biz tek tanrıcı değiliz demektir. Bizde hala putperestlik kirleri var demektir. Evet, tek bağışlanmayacak olan günah şirk, putperestlik ise akıllı birisi ne yapar? Kendinde putperestlikler arar. Eğer varsa bunları elimine eder, bunları arındırır, bunları temizler. Ve akıllı birisi şunu yapar, kendine şüpheyle bakar. Çünkü bu son şans, kendini savunmaz. Kendine karşı bu konuda haşin olur, sert olur, amansız olur, objektif olur. Kesinlikle olayı yumuşatmaya çalışmaz. Çünkü ahirete iman eden birisi, Tanrı'ya gerçekten iman eden birisi, Tanrı'ya karşı bu terbiyesizliği yapmaz, bu suçu işlemez. Ve şöyle başlar konuya. Sen şirk işliyorsun. Ey İskender, sen burada putperestlik yapıyorsun. Sen Tanrı'ya tam güç vermiyorsun. Sen Tanrı'nın mutlak otoritesini onaylamıyorsun. Ben de başlarım, eğer hatalarım varsa bunları görmeye. Objektif olurum ve bunları düzeltmek için adımlar atarım. Dua ederim, meditasyon yaparım. Aksini ispatlayıncaya kadar sürekli kendime karşı bu şekilde sert olurum. Sürekli objektif olurum. Sürekli düzeltmeye yönelik giderim. Kendi üzerimde çalışırım. Bazı kardeşlerimiz var teslim olanlar. Kendilerini ihmal edip başkalarını düzeltmeye vakitlerinin büyük çoğunluğunu veriyorlar. Ama asıl önemli olan sizin ruhunuz. Sizin önceliğiniz kendi ruhunuz. Tanrı sizi ruhunuzdan soracak, başkalarının ruhundan sormayacak. Başkalarının kurtuluşundan siz sorumlu değilsiniz. Evet, kendi ruhumuzu kurtarmaya, kendi hayatlarımızda putperestliğin bütün izlerini silmek için derin derin düşünelim. Şimdi buna yönelik bazı sorular soracağım. Evet, beni izleyen sana soracağım. Bu ayeti bir ayet, iki ayet okuyacağım. Bu ayetler başkasına değil, sana. Lütfen kendi üzerine alın. Evet, ayet şöyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. De ki, kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Diyecekler ki Tanrı. De ki o halde neden doğru olana dönmüyorsunuz? Ey beni dinleyen arkadaşım, hala rızık endişesi mi yaşıyorsun? Rızkının sana geleceği konusunda kaygı mı duyuyorsun? Paranın biteceğinden mi korkuyorsun? Başkasına muhtaç olurum diye endişeleniyor musun? Kimdir yedi evrenin Rabbi?
Büyük hakimiyetin Rabbi. Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü Tanrı'ya vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Etrafındaki insanların davranışları, tutumları seni üzüyor ve sinirlendiriyor mu? Onları senin etrafına kim atadı? Tanrı onları da kontrol etmiyor mu? Neden Tanrı'nın tam kontrol durumunda olduğunu hala kalbine indiremedin? Kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi. Tanrı diyorsun değil mi? Duyuyor gibiyim. Tanrı diyorsun, evet. O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Çocuklarım var diyelim. Acaba çocuklarıma bir şey olur mu diye düşünüyor musun bazen? Acaba hastalanırlar mı? Başlarına bir şey gelir mi diye kaygı duyuyor musun? Tanrı her şeyi kontrol etmiyor mu? Kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı dediğini duyar gibiyim. O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Acaba özgürlüğümü yitirir miyim? Bir yerlere hapsolur muyum? Bir şeyler özgürlüğümü alıp götürür mü diye endişe ediyor musun? Peki Tanrı her şeyi kontrol etmiyor mu? Tanrı herkesi kontrol etmiyor mu? Kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı diyorsun, öyle değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Gelecekle alakalı planlar yapıyorsun. Bunu veya şunu yapacağım diyorsun. Bazen nasıl olacak, isteklerim, istediklerim olacak mı, bu kadar çok uğraştım boşuna mı gidecek diye gelecek kaygısı yaşıyorsun değil mi? Peki neden Tanrı'yı tam olarak takdir etmiyorsun? Gelecek Tanrı'ya ait değil mi? Kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? İş yerinde bazıları seni üzüyor ya da müşterilerin az mı? Satışların yolunda gitmiyor bazen. Hep böyle mi olacak diye endişeleniyorsun. Peki Tanrı tüm atomları, tüm insanları, tüm parayı kontrol eden değil midir? Neden hala bel bağlamakta tereddüt yaşıyorsun? Kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi. Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Bir iş görüşmesi var diyelim. İş görüşmesine gidiyorsun veya devlet dairesinde bir işini hallederken ya da bir ticari ilişkinde başkalarını torpil diye araya sokuyor musun? Ya da aklından bir dayıyı araya koymak geçiyor mu? O işinin olması konusunda neden Tanrı'ya tamamen bel bağlamıyorsun? Tüm işleri Tanrı kontrol etmiyor mu? Kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun?
Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Ailende eşinle veya çocuklarınla sorunların mı var hala? Hala tam olarak mutlu değil misin? Bunun nedenleri üzerinde düşündün mü? Hayatında Kur'an'a aykırı bir şeyler var mı? Tam olarak kendini Tanrı'ya teslim ettin mi? Mesela öfkene hakim olamıyor musun? Bazen bağırıp çağırıyor musun? Her şeyi Tanrı kontrol ediyorsa neden bunları yapıyorsun? Tanrı'nın her şeyi kontrol ettiğine inanmıyor musun? Tanrı herkesi, aile bireylerini bile kontrol etmiyor mu? Kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Hayatında ani gelişen olumsuzluklar olduğunda durumu kabulleniyor musun? Yoksa itirazcılık duyguların mı uyanıyor? Sinirleniyor musun? Kaygılanıyor musun? Depresyona giriyor musun? Yoksa dingin, sükunetli, rahat ve kaygısız mısın? Kimdir yedi evrenin Rabbi, büyük hakimiyetin Rabbi? Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? Öğrencisin ve sınavın yaklaşıyor. Acaba kaç puan alacağım? Hangi bölüme yerleşeceğim? Geleceğim nasıl olacak diye kaygı ve korku yaşıyorsun. Tüm gelecek Tanrı'nın kontrolünde değil mi? Kendini tamamen teslim edersen her şeyin mükemmel olacak vaadine neden bel bağlamıyorsun? Evet, Rabbimiz böyle vaat ediyor ya. Kendini tamamen teslim et, her şey mükemmel olacak. Kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi. Tanrı diyorsun. O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Tamamen ona bel bağlamıyorsun. Neden doğru olana dönmüyorsun? Evinin hanımısın ve çocuklar, eşin bazen seni çok sinirlendiriyor. Bazen çileden çıkıyorsun. Neden bu adamla evlendim? Nereden karşıma çıktı? Allah kahretsin diyor musun? Yoksa Tanrı'nın onları sana atadığının farkında olarak sessiz bir sabra mı başvuruyorsun? Ruh halin teslim olan mı, itirazcı mı? Kimdir yedi evrenin Rabbi? Büyük hakimiyetin Rabbi. Tanrı diyorsun değil mi? O halde neden tüm gücü ona vermiyorsun? Ve tamamen ona bel bağlamıyorsun? Neden doğru olana dönmüyorsun? İşte Tanrı'nın tam kontrol durumunda olması. Hayatlarımızın her anında, yaşadığımız her şeyde, başımıza gelmiş her şeyde veya gelecek her şeyde, atandığımız ailede, atandığımız eşte veya çocuklarda, bunların hepsinin Tanrı tarafından kontrol edildiğini ve bunun sonucunda ona bel bağlamamız gerektiğini, hayatımızın her dakikasında teslim olmamız gerektiğini, gerçek tek tanrıcılığın bu olduğunu kavrayabiliyor muyuz? Evet, kendimizi Tanrı'ya teslim ediyor muyuz? Onun mutlak otoritesine sarılıyor muyuz? Evet, işte tek tanrıcılık hayatın her alanına nüfuz eden tek tanrıcılıktır. Gerçek tek tanrıcılık budur. Umarım bu video bazı şeylere ışık olmuştur. Bazı şeyleri gözden geçirmemize vesile olmuştur. En başta benim, kendimin.
Bunları söylüyorum. Benim de bunları yaşamam gerekiyor. Bunların farkındayım ama daha derin yaşamam gerekiyor. Kalbime inmesi gerekiyor. Hayatıma nüfuz etmesi gerekiyor. İnşallah Rabbim bize bu durumu, gerçek tek tanrıcılığı, gerçek inancı, sahte inancı değil, gerçek inancı nasip eder. Esenlikler.